Arkadaşlar merhabalar herkese. Bugün B M W X üçümün bakımını yapacağız Ramazan Usta ile beraber. Onun istediği bir çelik macun vardı. Aslında bu çelik macunu bizim D A F için alacağız. Vurduğumuz yerleri tamir etmek için. Onun da videosu gelecek ama şimdi bu aracın bakımı için malzemeler almıştım ben, sipariş ettim. Buradan da çelik macunu alacağım çünkü bugün cumartesi, hafta sonları kapalı oluyor aslında. Yani bir iki saat daha açık, ondan sonra kapalı. Pazar, bugün arabayı pazar günü, yani yarın da tırı halletmek için önceden alalım dedik. Bütün malzemelerim hazır. Yağ, yağ filtresi, hava filtresi, hava diyecektim. <laughs> Falan filan. Bunları değiştireceğiz. Yola çıkacağım Türkiye yoluna. O yüzden bir değişiklik yapmam gerekiyordu. Yani arabanın servisi gelmişti. Burada da her yerde açık bir yer, herkes tatilde olduğu için pek şey yapamadım. Yani servisiyle ilgili bir, bir yere bırakıp yaptıramadım. O yüzden şimdi buradan çelik macunu alacağım. Sonra Ramazan Usta'nın garajına doğru gideceğiz. Bakalım onun garajında da neler var. O da YouTube'a başlamak istiyor bu arada. Onu konuşmuştuk gelmeden önce. YouTube yapmak istediğini söyledi. O konuda işte ona da belki bir kanal açacağız. Orada kendi hikayesini paylaşacak. Evet, bir hikayesi var. Onu da sizlerle buluşturacak yakında. Biz de şimdi küçük böyle bir tanıtım gibi hem aracın servisini yapalım dedik bugün, hem de onun bulunduğu yer neresi, nasıl bir yer, Avusturya'nın hangi bölgesinde, nasıl bir yerde yaşıyor, garajı nerede falan, garajında neler var. Arabaya düşkün birisi. Öyle bir şey yapalım dedik bakalım. Buradan e, videoya start vermiş olduk. Orada görüşürüz. Arkadaşlar merhabalar. Ramazan Usta'nın yanına geldik. Garajındayız. Burada bizim X üçü yapacağız şimdi. Kendisinde böyle değişik bir garajı var. Bugün şu an kendisi kameranın arkasında. Zaten birazdan onu da tanıtacağız. Aracıyla ilgili bir şeyler soracağız. Anlatırsın aracını herhalde.
Anlatırım. Teknik özelliklerini biliyorum.
Güzel. Sonuçta sportif bir araba yani.
Sportif bir araç.
Günlerden cumartesi. Günümüz böyle geçiyor. Ben de Türkiye yoluna gideceğim diye aracın hem burada bakımını yapacağız. Malzemeleri aldık. Sipariş vermiştik. Bir pizza yedik. Şeyler içtik falan filan. Şimdi işimize bakacağız. Ramazan Usta ile sizi tanıştırayım. <laughs> Ramazan Usta.
Merhabalar.
Daha önceden biliyorsunuz zaten videolardan.
Selamlar. Evet.
Aleykümselam. Abi ne yapacağız şimdi, anlat. Arabaları falan istersen sonra konuşuruz. Senin burada bir yüz altı var. Bunu anlatırsın bize.
yüz altı benim ilk sahibiyim aynen.
otuz dört plaka yüz altı mı var senin burada? Aa.
Türkiye'den Avusturya'dan e, Avusturya'ya gelirken ilk getirdim yanımda.
İlk sahibisi. Egzoza falan baksana, değişik çok.
Öyle benim özel bir aracım o. İlk sahibiyim. Hani yarışlara falan giriyordum daha önce. Eski senelerde tabii on on beş sene önceleri.
Vay be.
Drag yarışı bilir arkadaşlar.
Kadıköy. Hmm.
İzmit Körfez'de falan çok anılarımız oldu.
Ramazan abiye de bir tane şey yapacağız. Kanal açacağız. Orada anlatırsın.
İşte yani burada da yanımda getirdim ilk gelirken Avusturya'ya. Orada da e, burada da hobi üzere işte biraz bir şeylerle uğraştım. Bayağı bir ekstrem bir şeyler de var yani. Tahmin edeceğiniz gibi. Modifiye üzerine.
Garaj küçük ama her şey var garajda yani.
Garaj küçük ama e, bayağı bir aktif bir garaj. İşte birçok <laughs> büyük garaj küçük.
Kendini de burada birçok aslında şey, bu, bu iş senin mesleğin değil ama severek yapıyorsun ama hobi, ama birçok konuda da her şeye hakimsin yani, yapıyorsun.
Hobi. Tabii ya, yaptığım şeyleri birçok kişi e, yapamıyor. Hatta yapmıyor yani. Burada yok. Hani bizim çevremizde yok. Nadir, çok nadir.
Yapabildiğin şeyler değil mi?
Yapabildiğim şeyler. Yani bu çevrede e, yapmayan, ya yapan bir iki kişi vardı.
Onlar da direkt zaten şeye giriyor, yarışlara giriyor. Bizim arkadaşlar da bilen arkadaşlar da tahmin eder. Drag yarışları, tırmanma yarışları falan modifiye üzeredir.
Hmm.
Bu aracın motoru falan çok ekstrem baştan aşağı hani kranktan e, silindir egzoza kadar, silindir kapağına kadar her şeyi ekstra el işçiliği olan yerleri var.
Özenle yapılmış.
Tabii hepsi özel yapım.
Motoru inik zaten. Arabada motor yok.
iki yüz üzeri beygir var araçta yani normal şartlarda.
Hmm. Vay be.
Şu an bakımını yapıyorum işte. O Türkiye'de kullanmak için hem de yarışlara girdim de. Giderken bazen. Burada romorkum var. Romorkumun üstüne evet.
Hmm, abi senin römork değil mi? Sorun oluyor mu orada?
Yok, şu an için daha bir haftadır orada sorun olmuyor. Yani zaten kullandığımız için orada. Konu komşu tanıdık olduğu için bir şey sıkıntı olmuyor.
Hmm.
Zaten sordum ben karşı komşulara bir rahatsızlık olursa yok.
Ha, bir şey olmaz.
Tabii öyle çektim. Şu an istiyorsunuz ama.
Ama zaten burada yaşıyor zaten. Gördüğünüz gibi sakin. Schiedlberg, Avusturya'nın Schiedlberg kasabası. Değil mi?
Evet, Schilberg.
Güzel, sakin bir yer yani. Pizza almaya bile on dakika, on kilometre yol gittik yani.
Yukarı
on on iki dakika.
küçük bir kasaba aynen. Küçük bir kasaba.
Böyle çok yakınlarında küçük böyle bir restoran falan filan var. İnsanların böyle e, müstakil evlerinin olduğu, doğayla iç içe, orman karşıda, şurada bir kilisesi var.
Doğayla çok iç, iç içe bir yer. Koşu. Evet.
Böyle yüksek bina bir tek seninkisi var galiba. Bir de arkada var galiba.
Bizim üç katlı bina, evet bizim binalar var şu anda.
Yani üç katlı. Genelde Avusturya'da zaten böyle üç katlı binalar oluyor değil mi?
Genelde üç katlı, dört katlı tabii.
Nasıl buradaki buranın şeylerinden memnun musun? Kira şeylerinden.
Kiralar tabii şehire biraz daha uzak için, olduğu için bir beş on kilometre.
Biraz daha şehir merkezine göre biraz daha uygun mu? Bazen soruyor arkadaşlar bana da, abi oralara gelsek nerelerde yaşarız? Şehir içi daha mı uygun? Ya da şehir dışında otursak böyle biraz daha ya- dış kesimlerde.
Şimdi yeni ilk gelecek olan arkadaşlara tabii Almanca ve dili sorunu olduğu için böyle bir şeylerde hani sıkıntı olabilir.
Değil mi? O da tabii.
Hani sorun, hani kendilerine yardımcı olabilecek arkadaşlar hani birilerini bulmaları zor olur alışverişlerde, doktorlar falan illaki temel ihtiyaçlarda.
Hmm. Tabii tabii lazım oluyor.
Biz de yaşadık çünkü kaç sene evvel geldiğimizde. Yani buralar güzel tabii, yaşanacak yerler. Hani komşular falan Almanlar o kadar anlatıldığı gibi şey değil.
Hmm.
Özellikle bu çevrede hani her şey size bağlı. Yani hani siz insanlara her yerde, Türkiye'de de öyle. Yani nasıl pozitif olursanız insanlar da size öyle olur yani.
Tabii ne ekersen onu biçiyorsun.
Dünyanın kanunu böyle. Hani bu çevrede herkes tanır beni. Hani burada Türk olarak bir iki üç aileyiz. Hani kimseye bir rahatsızlığımız veya kimsenin bize bir rahatsızlığı olmadı hiç. Yani şikayetçi değilim. Ama tabii ilk gelen olursa hani merkezde bizim Türkler tabii Türkler biz de oralarda takılıyoruz genelde zaten.
Hmm.
Türk bakkallarımız falan ihtiyaçlarımızı dil, dil konusunda hani herkes yardımcı olabileceği için merkez yerler daha uygun olur onlar için. Ama daha sonra tabii böyle yerler çocukların büyümesi açısından hani araba geçmiyor, sağlık.
Bu tarz hmm. Okula sakin gidiyorlar bir de.
Tabii böyle küçük olduğuna bakmayın. Doktoru var buranın, okulu var, hastanesi yakın.
Her şeysi vardır tabii.
İşte yani merkezi itfaiye.
İtfaiye zaten her şey. İtfaiyesi bile var yani.
Evet. Ama sadece ufak bir marketi var.
Küçük bir alan.
O da acil ihtiyaçlar vardır.
Şöyle bir başından bir başına üç kilometre var mıdır?
Vardır.
Vardır değil mi?
üç kilometre. Buranın yerleşim Daha fazla.
Yani şey olarak yerleşim, popülasyon. Diğer yerler tarım, tarım yer. Ha, beş altı kilometre vardır.
beş altı kilometre. Çünkü burası merkezi kasaba. Schilderberg diye geçiyor.
Asıl yeri Sirning'e bağlı.
Tabii ana bir büyük belediyesi Sirning, onun bir büyük şehir olarak da aynen e, Steyr, yo, eyalet olarak işte.
Steyr, Sirning, sonra Steyr. Steyr. Hı. Eyalet olarak işte.
Bölge olarak tabii.
Güzel. Peki buralarda böyle şeyler nasıl? Kiralar mesela burada mesela garaj arkadaşlar mesela böyle bir yerde, böyle bir alanda gelip burada sen rahatlıkla garajını kurmuşsun, çalışabiliyorsun.
Bu ya ben tabii şimdi şöyle belirli kuralları var.
Aşağı yukarı garaj fiyatları ve ev, ev kiraları bu bölgelerde nasıl aşağı yukarı ortalama?
Aşağı yukarı sekiz yüz euro ile bin euro arası değişiyor.
Ben daha uygundur diye düşündüm ya.
Ee, daha uygun. Ben mesela çok önce oturduğum için on beş sene öncesine dayanıyor.
Ha önce önce ortalama
Yani yedi yüz elli euro ile garajla birlikte sekiz yüz euro.
garaj elli euroya falan geliyor o zaman.
kırk dört euro, kırk beş euro.
Yani Türk
Ama bu tür garajlar şimdi bizim merkezi yerlerde yüz, yüz on euro, yetmiş euro.
ben ben yüz yirmi euro ödüyorum kendi garajıma.
yüz yirmi mi diyorsun? Bu da yani şey daha değil mi? Yani yeni.
Daha küçük, biraz daha küçük senin garajından.
Tabii yapı olarak da bir birkaç sene eski olduğu için tabii.
Evet evet. Ya yapısının bir farkı yok ki zaten üç üç köşe duvar, bir tane kapısı ya.
E onun fark edebilir. Yo, ölçüler aynı. Kalıp. Kalıp kalıp.
Bunun eskisi yenisi olsan olur, olmasan olur.
Hmm.
Çok yüksek fiyat çekiyorlar. Burası da senin işini görüyor zaten.
Görüyor, çok rahat görüyor. Ya fazla fazla görüyor. Hani ben bu arabayı yaptıktan sonra çıkartıyorum zaten sadece malzeme olarak kullanıyorum. Hani bir şey olduğu zaman hani kafadan koyuyor, arabayı sokuyorum içeriye.
Hmm.
Yağ değişimi şu bu.
Evet. Araba fiyatlarına da geleceğiz. Konuşacağımız çok konu olacak seninle.
Olur tabii tabii. Araba konuları çok derin yani.
Ee, arkadaşlarım merak ettikleri soruları böyle cevaplayabiliriz.
Ne- Teknik konular teknikte üzerimize yoktur.
Arabanı çekeceğiz.
<laughs> Araba evet sportif.
Arabanla ilgili bir şeyler söylersin ama şimdi istersen neler yapacağız bugün onu anlatalım.
Gezmek için uygun. Bugün Yusuf kardeşim yola gidecek. Bu bölgede e, servisler yoğun. Çok yoğun çalışıyorlar. Hiç randevu, evet randevu falan yok.
Ben de rica ettim. Ramazan abi.
Yabancı olmadığı için ben de kendim anladığım için kendi araçlarımı komple ben yapıyorum servislerini, özel konularını falan. Hani basit tabii, servis yapmak bizim için basit. Al dedim parçalarını, filtrelerini, yağ, yağını, her şeylerini.
Hmm, alacağım yeri de bana söyledi.
Sonra alacağımız, hani parça aldığımız arkadaşlar da çok tanıdığımız.
Bir tane, bir tane Audi geliyor.
Onları yapacağız. Güzel yol için hazırlayacağız, kontrol edeceğiz. Ee, evet, o da komşu bizim.
Audi ne bu? Ne araç? Ha, selam verdi. <laughs> Evet ha.
A V E K'te çalışıyor.
Vay be.
A V E K'te çalışıyor.
Arabası güzelmiş ama.
Satış elemanı. Porsche ile falan geliyor bazen.
Ciddi misin?
Araflarla gelir.
Kendi arabası değil o zaman.
yüz altı ile denemişliğimiz var bizim Araf.
Harbi mi?
<laughs> Burada.
Vay be. İşte çevreyi görüyor musun? Komşularınız böyle bir yerde. <laughs> Adamların altında şeyler falan güzel.
Şimdi bu arabanın e, lastiklerinin akslarını kontrol edeceğiz. Aks bilyelerini yola gideceği için bir kaldırmışken.
Hmm. Ha, onu bana söylememiştin. Bak işte işin püf işin püf noktası.
Ön takımlarını ben düşündüm tabii ki. Seni yola göndereceğim yani ben.
Eyvallah.
Ee, yağını, suyunu, altını, üstünü, her yerini kontrol edebildiğimiz kadar kayışlarını soracağız. Ne zaman değişti Yusuf diye. <laughs> Ee, bilyelerini falan di- yok dinleyeceğiz bir.
Bana kayışlar iyi ya abi. Hiç bence hiç <laughs> iyi gibi sanki. Ha?
Bakarız, dinleriz. Tabii yoldan olur ne olmaz kardeşim. Yani burada ufak bir bakmayla gözümüze ilişecek olan şey çok büyük sorunlar olabilir yollarda yani.
Evet, ne olur ne olmaz doğru. Tabii tabii.
Anlayan bir kişinin gözüyle bakmak hani çok farklı.
Bir de onun
Ben her şeyi ben emin olmadan göndermem zaten.
<laughs> kapak patlıyormuş bunun.
Yok. Patlamaz. Az bir şey yapar.
<laughs> Havasını aldım biraz.
Yani bilen kişi açtığı zaman öyle patlamaz yani.
Evet.
Zaten ben buradan baktım ya. Bak.
Ha. Ha.
Ya bu, da, bu bizim için çocuk oyuncağı bu tür şeyler. Şu araba yüz yüz on derece sıcaklıklarda çalıştığı için hani biz o, o tür şeyler baş edebiliyoruz hani.
Ha. Başlayalım abi istersen ufaktan. Ondan sonra şeyleri e, YouTube'da neler yapacaksın, planları neler anlatacaksın, onları sonra konuşacağız.
Tabii bir sonuncu besmele çekiyoruz. Evet, YouTube'da
Araba araçtan yine biraz bahsederiz. Aracı çekeriz.
hı.
Bir de senin arabanın hikayesini bir ufak çaplı dinleriz.
Yani yani
Şimdilik bir kısa bir mola verelim biz de. Burada hava filtresi.
filtre bunun içinde büyük ihtimal. İçinden kuş falan çıkmış.
<laughs> Temiz duruyor ha. Geçen sene değişmişti ama.
Baktım mı pekala filtreyi nasıl bir şey diye.
Baktım ama uyar herhalde diye tahmin ediyorum. Pek benzemiyor ama.
Benzemiyor derken yapma gözünü seveyim.
Yok, şu benziyor evet.
Yok canım, o iç resimdeki değil o.
Şu. Ha, resimdeki değil mi? Ha, aynısı.
Şimdi bize lazım olan ayaklar nelermiş?
Arabanın hangi parçalarını aldım? Önce onu söyleyeyim. Kaç para tuttu? Hava filtresi var. beş litre bir yağ var. Artı bunlar da birer litre. yedi litre yağ var. Bu polen filtresi büyük ihtimalle. Ee, kabin filtre diye geçiyor. Polen filtresi. Ben de şimdi bir ona bakarım. Bu neymiş? Bu da kabin filtre diyor ama. İki tane mi kabin filtresi vermiş acaba bize?
Bakayım.
Bu da kabin filtresi, bu da kabin filtresi diyor.
Biri polen,
İki tane mi kabin filtresi var acaba? Yakıt filtresi vermemiş. Ha, bu yakıt filtresi muhtemelen.
o yağ filtresi gibi duruyor.
Ha, yağ filtresi, yakıt filtresine gerek var mı?
Dizel filtresi mi? Aslında olsa iyi olurdu.
Ama onu vermemiş. Yani o dediğin yağ filtresi değil mi? Açtın.
Aynen. Şey, hava filtresi yok.
Bu hava, bu hava. Şurada baktığın kenarda, aa buradaymış dedin ya ko.
O yağ filtresi.
Ha iyi.
Yağ.
Yakıt filtresi çok önemli değil ya şimdilik. Kalsın. Kim arabada başka var mı? Bunu da vereyim unutmadan. Ramazan Usta'ya. Usta bu da sana.
Oha. <laughs> İçeri içeri tıra giderken şey yaparız.
Ha, burada. Tırda yanına alabilirsin istersen.
Aynen.
Kafana göre bakarsın. Stop, arka stop. Onu başka yerden almıştım. Bunlara ben yüz kırk yedi euro para verdim. Yağıyla total aldım yağımı. Onu önerdi arkadaş. Yabancı değil zaten. Yağ filtresini söküyoruz şimdi. Nereden yaptın? Ee,
Burada şey var.
öyle çevire çevire çıkıyor ha.
Aynen. Şey var. Bazıları anahtarla çıkar. Yağ anahtarıyla.
yirmi yedilik ha?
Bu böyle daha kolaymış.
Kirlenmiş ha.
Tabii canım, bu hiç değişmemiş. <laughs> Bir şey bayağı.
Bayağı kirlenmiş.
Böyle bir dursun burada. Bunun ucunda conta var mı? O zaman ufak tornavidaları alayım ben.
yirmi yedilik lokmayla sökülüyor ha bu.
yedi tabii. yirmi yedi.
Evet. Ramazan Usta yağını boşalttı. Karteli söktü. Yağ burada bayağı pislenmiş dedi. Bir yirmi beş bin yapmışımdır. Şey yirmi bin yapmışımdır onunla.
Gibi gözüküyordu.
Gibi gözüküyordu yani. on yedi bin, yirmi bin arası bir şeydi o. Bu işi severek yapmak önemli değil mi?
Tabii canım, hiç yani isteyerek.
Yoksa bugün senin hafta sonu mesela. Baksana adam titiz çalışıyor.
Aynen, sakin sakin hava şeyken.
Bu V D kırk bunları temizlemez mi?
V D kırk yağlı bir şey.
Ee, o pas sökücü gıcırtılara.
O pas yani. Daha çok kilit, anahtar falan şey olan yerler falan yani. Kilit olan yerler. Anahtar olan yerler. İşleyen mekanizma elektronik olabilir. Bazen elektronik devreleri de göze o kontak spreyi gibi kullanılabilir V D kırklar.
He, şey gibi motorun çalışması için falan yapıyorlar ya.
Yani ama şey değil. E, Bremsreiniger fren te, e, temizleyici olduğu için yağ temizleyici özelliği var.
Şimdi yağ, yağ temizleyicisi daha doğrusu. Tam tersi yani. <laughs>
Yağı indiriyor yani direkt, çok işe yarayan bir şey.
Evet. Her garaja lazım. Şimdi onu iyice sıkacak Ramazan Usta. Yağ dökeceğiz, içeriye boşaltacağız. Ondan sonra bir ölçüm yapacağız. Yağıyla işimiz bitecek. Kirikoları dört yerden çaktık, sağlamlaştırdık. Benim içim yanıyor, ben anlamadım. Niye bu kadar susuyorum ya?
Çok sıcak.
Çok sıcak, sıkıntılı ama yağmur yağacak. Ben sana söyleyeyim, kara bulutlar geliyor. Bence bir an önce yapalım. Şey, yağmur yağacak biraz sonra. Bir yirmi dakikaya yağar büyük ihtimalle.
Lift olmayınca kendi hobi garajımızda ancak bu kadar.
Hobi garaja.
Yani hobi hobi.
Ben de iç polen filtrelerini değiştirdim. Onlar da basit yer demiş. Torpidonun içinde iki tane böyle küçük küçük. Diyorsun karteli söktür korumalığını.
Kontrol ettik abi.
Travel, travel'in o bölgeyi motoru tutan yerin paslarını falan söktür diyorsun Türkiye'de. Temizlettir.
Beni çek, beni çekme dedim ya.
İşler bitti.
Beni çekme dedim ya. <laughs> Beni sakın böyle çekme dedim diye açtı kamerayı.
Si- <laughs> Arabayı bitirdik.
Çok kötü.
Ondan sonra bir baktık çalışıyor mu diye. <laughs> Bir baktık çalışıyor mu diye.
Pizza yaptık üstünde.
<laughs> Araba çalışıyor.
Motordan çıkan parçalarla pizza yaptık, üstüne koyduk.
Hallettik. Artık yağmur gelecek gibi. Ufak ufak toparlanıyoruz. Yine Ramazan abiyle videolar gelecek. Hepsini bugün tüketmeyelim. Kendi kanalında sen de tanıtırsın bunları.
Heyecan.
Daha iyi olur en azından.
Tabii daha çok e, modifiye üzerine.
Peugeot'u yani. Bir gün Peugeot ayırırsın. Bir gün bu B M W'ye ayırırsın. En azından video da olmuş olur. İçerik güzel gider.
Tabii gezerken mesela Linz'i çevresini çok geziyoruz.
Hmm, oraları merak ediyor arkadaşlar.
Viyana'ya gidiyoruz.
Sen araba içerikleri yapıyorsun. Ben tır yapıyorum.
Olur. Arkadaşlar merak eder, görmek ister.
Hmm. Bugünlük bu kadar dostlar. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bugünümüz böyle geçti.